Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burası Roblox'ta Fey Yoshida'nın üçüncü sandığından Vibe Night oyunundaki badge'ini almayı sizlere göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Oyunun linkini açıklama kısmına bulabilirsiniz. Her gün Discord'un Robux çekilişleri ve videolara katılmak için Discord'uma gelmeyi unutmayın. Ne yapmanız gerektiğini anlatıyorum. Fey Yoshida'yla konuşuyoruz ve haritanın gizli yerlerinde falan her yerinde yirmi tane kristal var. Videodan kristallerin yerlerini görebilirsiniz ve kristalleri topladıktan sonra Fey Yoshida ile tekrar konuşacağız. Sonra portal açacak. Portaldan gideceğiz ve parkur yapacağız. Videodan nasıl yapıldığına falan bakabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim.
Ve arkadaşlar badge'imizi aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve tüm sandıkların videoları için bildirimleri de açmayı unutmayın. Discord'uma gelerek videolara katılabilirsiniz ve Discord'uma ayrıca Robux çekilişlerine katılabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Hoşçakalın ve bay bay.